Merhaba arkadaşlar. Bugün hayal gücümüzü zorlayacak bir soruya odaklanıyoruz. Evrenin sınırında ne var? Sonsuzluğun ötesinde bizi ne bekliyor olabilir? Kafamızda sürekli dönüp duran bu sorunun cevabını bulmak kolay değil. Ama bilimsel teoriler ve kozmolojik ipuçları bize bazı ilginç fikirler sunuyor. Hazırsanız gelin birlikte evrenin sınırlarını keşfe çıkalım. Öncelikle evrenin gerçekten bir sınırı olup olmadığını sorgulamakla başlayalım. Birçok bilim insanı evrenin genişlemekte olduğunu ve bu genişlemenin hala devam ettiğini söylüyor. Ancak bu genişleme nereye doğru? Kozmologlara göre evren bir balon gibi şişiyor ve galaksiler birbirinden uzaklaşıyor. Fakat genişleyen bu balonun dışında ne var? Belki de evrenin ötesinde hiçlik dediğimiz bir alan bulunuyor. Ama hiçlik boşluk bile değil, tamamen yokluk anlamına geliyor. Peki böyle bir şeyi hayal edebilir miyiz? Bazı teorilere göre evrenimizin bir sınırı yok. Evrenin sonsuz olduğu düşünülüyor. Bu durumda nereye giderseniz gidin, hep evrenin içinde kalıyorsunuz. Tıpkı bir karınca gibi bir kürenin yüzeyinde dolaşıyorsunuz ama asla bir sonuna ulaşamıyorsunuz. Evrenimizin üç boyutlu uzayda dört boyutlu bir yüzeye benzetilebileceğini söyleyen bu teori, kafaları oldukça karıştırıyor. Yani evrenin sınırı olmadığından ötesi de yok. Diğer yandan bazı bilim insanları evrenimizin bir çoklu evrenin parçası olabileceğini düşünüyor. Bu teoriye göre bizim evrenimiz sadece dev bir kozmosun küçük bir parçası ve evrenimizin sınırının ötesinde farklı evrenler bulunuyor olabilir. Her biri farklı fizik kurallarına ve yaşam formlarına sahip paralel evrenler hayal edin. Bu durumda bizim evrenimizin sınırı bir geçit, başka bir boyuta açılan bir kapı olabilir. Bir diğer ilginç teori ise evrenimizin bir hologram olabileceğini öne sürüyor. Bu teoriye göre evrenin tüm bilgisi tıpkı bir hologram gibi iki boyutlu bir yüzeyde saklanıyor. Eğer bu doğruysa sınır dediğimiz şey aslında bir yanılsama olabilir ve biz üç boyutlu bir gerçeklik içinde yaşadığımızı sanırken aslında sadece bir projeksiyon olabiliriz. Peki ya sonsuzluk? Sonsuzluk kavramı insan zihni için anlaşılması oldukça zor bir kavramdır. Sonsuzluğu düşündüğümüzde sonu olmayan bir yolculuk aklımıza gelir. Ama sonsuz bir evren gerçekten var olabilir mi? Bu sorunun cevabı henüz kesin olarak verilemiyor. Ancak bilim insanları evrenin yaşını ve genişleme hızını ölçerek evrenin sonsuz olabileceğine dair kanıtlar arıyor. Evrenin sınırında ne olduğunu sormak aslında gerçekliğin doğasını sorgulamak demektir. Belki de bu sorunun cevabını bulmamız çok uzun yıllar alacak, belki de hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Ancak bir şey kesin. Bu tür sorular sormak, insanlığın doğasındaki keşfetme arzusu ve merakın en güzel örneklerinden biri. Eğer bu tür akıl zorlayan ve evrenin gizemlerini irdeleyen konulardan hoşlanıyorsanız, kanala abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda bilinmezliklerle dolu daha fazla konuyu keşfetmek üzere görüşmek üzere.